Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hazine arayacağız. Çocuklar biz göl gölü, ay biz göl kenarına falan gitmiştik. Şöyle şey kurşun buldum. Ha işte ona. Şimdi hadi gelin şu ağacın dibini kazalım. Gibi. Bu neydi ya? Bir şey mi? Evet,
Ne arıyoruz?
hazine, altın gibi şey.
Hmm. Peki bulursan ne yapacaksın?
Bulsam müzeye teslim edeceğim.
Hmm.
De bir türlü bulamıyorum.
Bulursun inşallah.
An ancak işaretler falan oluyor şöyle.
O bir işaret mi?
Evet işaret. Altın var demek.
Hmm.
E adamlar harita koymayın diyorlar. Böyle bir tane işaret yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlar hadi gelin. Ben yoruldum. Ha, birazcık size manzarayı da göstereyim. Görüyorsunuz. Güzel. Çocuklar. O. Orada bir şey var çocuklar. Mermi gibi bir şey var küçük küçük. Çocuklar orada mermi var. Görüyor, gördünüz mü küçük bir tane? Ben buna da nasıl gideceğim? Aşağı doğru. Ana bu ne ya? Yapma.
Maalesef insanlar.
Çöp at. Atıyor. Böyle bakma. Tamam atacağım. Gelin çocuklar. Manzarayı gösterdiğime göre. Şöyle azıcık kapalı dursun. Aramaya başlayayım. Ama bir de çocuklar görüyorsunuz. Süt çiçeği. Dikkatli olan zehirli olabilir.
Öyle mi?
Evet.
Sen bu bilgileri nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Ormanla ilgili çok şey biliyorsun.
Biliyorum işte. Ee, videolardan filan izliyorum.
Canım ya, ben kayıt edemiyorum. O anda birisi olmasa kayıt edemiyorum, biliyor musun?